Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Kulelere Fısıldayan Adam bölüm bire hepiniz hoş geldiniz. Aklımda var böyle bir içerik yapacağım demiştim. Serimize başlayalım demiştim. Siz de istediniz. Bir bakın, videoyu izleyin. Hoşunuza giderse like'larınızı eksik etmeyin ki devamının gelip gelmeyeceğini bileyim. Şimdiden hatırlatayım bu arada, kanalı yeni keşfettiyseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi az önce bir tane çektim. Bizim takım da acayip kazandığı için arkadaşlar cümbür cemaat bitirdik. O da benim işime gelmedi açıkçası. Benim yapmak istediğim şeyi çok fazla yapamadım. Tekrar hemen bir tane daha girelim dedim. Karşımızda Sion var. Jungle'da Volibear. Bunlar birazcık zorlayacak gibi duruyor ama sıkıntı olmaz. Hemen şunları bir kapatalım arkadaşlar. Bizim serverdayım bu arada. Buff aldı biliyorsunuz Trundle. Güzel bir buff aldı, ondan bahsedeyim. Trundle'ı en son altı ay önce atmıştım kanala. altı yedi ay önce. Sebebi de çok güçsüz olmasıydı top lane'de. Uzun zamandır denedim bir iki video. Çok güçsüzdü, atmadım. Manası artırıldı. Bu çok önemliydi. Lane'de mana yetiştiremiyordunuz. Attack speed'ini artırmışlar bir de. Süper abi. Süper. Perfect. Böyle devam. Her şey süper. Gayet güzel. Lane'de yine de çok böyle mükemmel tercih ettiğim bir karakter diyemem arkadaşlar. Başka karakterlerle de yapabileceğiniz bir işlem ama bunun da tadı ayrı yırtıyor kuleleri. Sion'a karşı birazcık güçlüyüz diyemem. Yakalarsam döverim ama yakalamam lazım. Şimdiden iyi seyirler diyorum. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Gününüz kötü geçti. Gününüz kötü geçti. Olaya Trundle'ın troll sopası diyebiliriz sanki. Ne açtı bu acaba? W mü açtın? W açtın herhalde sen, değil mi? Şöyle bir minyonlarımızı bir biçeleyim. Tamam. Ufaktan bir dövelim. Tutarsam döverim dediğim gibi arkadaşlar ama tutmam lazım. Adama dokunabilmem lazım yani. Sion güçlü bu arada, buff'lı. Sion da buff'lı. Tank Sion'umuz var gibi sanki. Ne dersiniz? Aman lan oğlum, niye açtın lan? Manyak mısın sen ya? E ne? Aa. Tamam. Şöyle bir fokuslandım. Büyüyü bir aldım. Aa, gayet süper gidiyor şu anda. Yani Volibear'ın tam buralara geleceği saatler gibi ama uğrar gibi hissettirdi. O yüzden geri çıkıyoruz. Lane'i itmesini bekliyoruz. Bakayım, tamam. Hortlağa gitti elinden. Şöyle ufaktan bir girebilirim. Tam dediğim gibi bak. Tam dediğim gibi. Ah! Sırayım da kalsın. Hadi kanka kaç. Tamam. Tam bak ok okuyoruz oyunu ya. Vallahi yine okuyoruz biz bu oyunu. Hmm, hiçbir sıkıntı yok ki bu arada. Birebir değişim yaptık. Gragas'ımız kill aldı. Minyon bana geliyor. Değme keyfime kardeşim. Ya bunu burada birazcık tutabilirsem şöyle. Da tutturmazlar bunu ya. Yo, yo, bu tutulmaz arkadaşlar. Bu ne lan, öldüm anasını satayım.
<laughs> Arkasına nasıl ince geçtik bu arada, fark ettiniz mi? O da onun için de çok böyle değişen bir şey yok. Ee, minyon kulenin altında ona gidecek arkadaşlar. Vallahi değişen çok fazla bir şey olmadı onun içinde. Şöyle burayı artık seriden ittireceğiz. Çıkacağız, gideceğiz ondan sonra. Öyle yapma. Lane'i tutma. Lane'i tutma. Lütfen. Bir şey değil mi? Bak şimdi burada bize istediği kadar vurabilir arkadaşlar. Hiç önemli değil. Hiçbir önemi inanır mısınız yok bak. Benim tek yapmam gereken şey böyle bir durumda aklınızda bulunsun. Sadece böyle lane'i itmek. Sonra şurada base'imizi koyarız. Gider geliriz. İtemlerden bahsedeyim. Trundle için bahsedeceğim. Hepsi için ayrı ayrı bahsederiz. Split push'ta önemli olan şey omurga kıran. Hızlı itebilmek için vahşi ya da haşmetli hidra. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Her karakterde almanıza gerek var mı? Yok. Alan vuruyorsanız mesela Volibear'da hidra almanıza gerek yok. Çünkü zaten pasifiniz var, E'niz var. Lane itebiliyorsunuz. Bunda itemezsiniz kolay kolay. Hepsine bir tane vurmanız gerekiyor çünkü. Durum bu şekildeyken dediğim... Aha ne yapıyor? Bunlar önemli itemlerimiz arkadaşlar bizim. Bir dakika. Tamam. Nereye gidiyorsun kanka? Kafanı vurursun öyle duvarlara. Nereye gidiyorsun? Sion'u böyle counterlıyoruz bu arada. Kaçamaz arkadaşlar. Kaçamazsın Sion. Şimdi kötü olan kısmını söylüyorum hemen. Neden top lane'de çok fazla tercih etmiyorum? Abi lane push yok bak. Hepsine teker teker vuruyoruz. Şey yok. Onu da vuramıyoruz. Bir dakika kaçırdım. Hızlı vurdu minyonlar birazcık. Maalesef hepsini oto atak atmamız gerektiği için bak lane itilmeyecek. O Sion buraya yetişecek. T P'si olmamasına rağmen yetişecek. Burayı Irelia olsaydım mesela itebilirdim gibi düşün. Bak geldi. Geldi. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor orada? Yani tamam split yapacağız da çok da şey yapmıyorum. Dur bakayım. Mana yok ki kanka be. Mana yok ki kanka bunu da. Vallahi mana yok. <laughs> Mana yok. Allah'ım mana yok. Of, bende kalsaydı çok iyiydi be. Dur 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 kaç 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 kaç. Tamam. Burada bile ne kadar zorlanacağız. Manamız olmadığı için daha sıkıntı zaten de. Hemen şöyle bir tane. Tamam, double açacağım arkadaşlar. Ne kadar seri o kadar iyi. Belki bir tane plaka alabiliriz mi? Alamayız. Öyle değil ya zaten. Çok da önemli değil arkadaşlar. Ee, adamlar hızlı doğuyor vesaire. Ben bunu yapacağım ya. Ben ben bunu yapmak zorundayım abi. Dur kanka. Dur kanka. Allah aşkına dur. Kanka ne olur ya. Sion ya. Please man. Please bro. Please. Don't don't do this to me bro. Tamam. Mana bitti. Bunun bir de buff almamış halini düşünün. Mana hiç yetmiyordu. Burada bir şeyler, bir şey değil mi? Gitmiyorum abi. T P bekleriz arkadaşlar. Benim can güzel doldu bu arada. Artık öldürmek gibi bir durum söz konusu değil. Sadece tamam. <laughs> Ah be kanka. Benim karakter vurmaya başlayınca kuduz köpek gibi vuruyor. T P'ye gerek yok. Çünkü çocuk yok. Atıp kuleyi de oynayabilirdik ama gerek yok arkadaşlar. Devam edelim böyle. Elimden geldiğince hem öğretici yapıyorum hem bizimkiler yine mi çok kazanıyor? Ah be. Herhalde yine öğretemeyeceğim gibi duruyor arkadaşlar ama dur bakalım. Dur bakalım. Ben size split push'un mantığını göstereyim. Nerede ne zaman yapmanız gerektiğini. Bizimkiler de ne yapıyorsa yapsın artık. Karşıda Hasaki falan var yani. Çok zor kazanmaları. Şunlar ha tamam. Büyük ihtimalle bu bot lane şey. Script. Tamam tamam. Script bunlar büyük ihtimalle. Okey abi. Şuraya ward attı diyelim şöyle bir tane. H'ye basıyorsunuz bu arada bunun içinde. Ben bazen unutuyorum. Alışamadım hala. Yeni geldi özellik arkadaşlar. Voli bir yerlerde acaba pusuyor olabilir mi bana? Şimdi lane'i tuttuğumuz için yaklaştığı anda ölecek. Ya ölmeyi göze alıp farm alacak ya da böyle kaçıracak arkadaşlar. İkisinden birini seçmesi gerekiyor bu kardeşimizin. Çıktığı can, zırh vesaire benim umurumda değil. Ben Trundle'ım, zırhını alırım. A D'sini çalarım. Canını yakarım. Mahvolmuşum var. Biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle E ile farm Sion ilk defa görüyorum. Yok çünkü böyle bir şey arkadaşlar. İlk defa görme sebebim bu açıkçası. Hemen kırpa kırpa bakın. Şu anda buraya freeze deniyor biliyorsunuz. Öğretiyorum ben size. Freeze'imizi koyduk buraya. Bak kesmiyorum bunları. dört milyon beş milyon okeydir abi. Şimdi Volibear aşağıda olduğu için bu çocuk gelemiyor. Bak görüyoruz Volibear'ı burada. E, gelemez yani. Şöyle yapalım mı? Tamam. Şimdi bir tane büyük C C'sini aldığımız için hemen dive atacağız arkadaşlar. Mantık bu. Eğer ki ultisi de olsaydı beni C C'den çıkartmadan kuleye çok fazla hasar aldırtırabilirdi. Şu an öyle bir gücü kalmadı. Ya burada ya ölecekti ya ulti kullanacaktı. Ulti kullandı. Şurada pusuyor olabilir. Tamam. yirmi saniye sonra sanırım sağlam bir dive attık gibi. Sion'a da dive atmazsın ya. Ya da bir şey değil mi? Bu cacık değil mi abi? Şöyle yapalım arkadaşlar. Ya Q'sunu kullandığı için mecbur girdim yani. Hani çocuğa bana dedi ki bana dive at kanka dedi. Bana niye dive atmıyorsun kanka dedi resmen. Fark ettiniz değil mi? T P'si vardır çok yüksek ihtimalle arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorum? Tak tak hemen iteceğim. T P'sini alınca kaçacağım gideceğim. Ultisi de yok. Hiçbir sıkıntımız yok. Ne yapıyorsun kanka? O build'i ben çıkarttım ya. Şş, kanka ne yapıyorsun sen? Güzel nice diyor. <laughs> Aa sen ağlamalara başladın. Tamam. Tertemiz bu arada spacing yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi bunun burayı tutması vesairesi hiç önemli değil. İstediğini yapabilir arkadaşlar. Biz hemen base'imizi atıyoruz, T P'mizi atıyoruz, geliyoruz. Ben bu T P'yi böyle zor günler için beklettim. Eğer Volibear hızlı davranmamış olsaydı biz alameti falan da alacaktık arkadaşlar da maalesef Volibear aldı gitti abi. Şimdi ben bir de şimdi vurayım abi. Bir ne oluyormuş ya şu kuleye?
Aa, sen buff'lı Sion'u aldın. Kule falan alacaksın değil mi? Aa, dur bakayım sen o neymiş ya öyle. Aa, aşağı gitti. Oğlum ne yapıyorsun? Asla lane'ini terk etme. Manyak mısın? Lane'i terk etme asker. Burası çok önemli. Sen burayı terk ettiğin anda çünkü bak ben burada ne yapıyorum bak bu kulene. üç tane minyonla yapıyorum bu arada arkadaşlar bu işi. Dikkatinizi çekerim buna. üç minyonla kaldı. Bu. Şimdi çok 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 yüksek ihtimalle Volibear buraya gelecektir diyecektim ki geldi arkadaşlar. Gelin kankacığım birlikte yapalım bu işi. Teşekkür ederim Red için bu arada. Hasagi! Haseryo! Ya hayır ya! Flashladı. Flashladı saymam. Saymam flashladı. <laughs> Bu arada süper ölüm. Bak daha güzel bir ölüm olamazdı. Haseki aldı ya arkadaşlar, bir K oldu. bir K daha vereyim aslanım. Al hepsi senin olsun. <laughs> Trundle böyle bir çar. Late'de Jax, Master Yi, Trundle. Başka kim var? Ya Viego falan da vardı. Onlar çok böyle sayılım. O çok böyle onlar gibi değil. Yani o da çok güçlü ama Teamfight'ta çok daha güçlü. Onlardan daha güçlü saydıklarımdan bu arada. Teamfight'ta üç kat daha güçlü hatta onlardan. Bu karakterler sorunlu arkadaşlar. Sıkıntılı sorunlu yani. Dümdüz sorunlu. Arkadaşlar şu anda ben buradan bak tek başıma hayvani bir baskı yapıyorum. Öküz gibi bir baskı yapıyorum. Benim burada yaptığım baskı adamlara otomatik ol- Aha. Ne oldu lan? Otomatik olarak birilerini buraya göndermeye zorluyor. Ya birileri gelmek zorunda. Gelmezse çünkü ben oyunu bitiririm burada dakika on yedide. Siz de dersiniz ki abi ne oldu? Ne, ne izledik biz şimdi? Niye bu kadar erken bitti? Geçenki Volibear videosunda bak onu bu arada birçoğunuz gözden kaçırdı büyük ihtimalle. Bir bakın. Bir hafta önce falan attım. Efsane bir windi. Buradan hatırlatayım. Tek başımıza sırtladık götürdük. Şimdi Haseryo. Bak. Haseryo'cum. Yapma. Yapma kankam. Kanka senin flash'ın var da bizim flash'ımız yok mu? Hı? Bizim refleksimiz yok mu kardeşim? Ha? Söyle bakayım bir. Ah! Lan lan! Dur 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 dur. Kanka nereye kadar vuracağım daha? Go Ghost bastın değil mi? Ben de diyorum nasıl bu kadar pata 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 vurabiliyorsun ya? Aa tamam. Okey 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 okey. Arkadaşlar A J küpekliğe devam. Ben bota gideceğim. Buradaki kuleyi alsak da almasak da dakika on sekizde inhibitörü açmanın çok bir manası yok. Hemen T P koyuyorum buraya. İki kule birden alıyorum alametimle birlikte. Çocuklar da diyor ki ne oluyor oğlum, oyun niye açıldı bu kadar hızlı diyor. Anlayamıyorlar bile. Timeout'ı aldım, bitirmeyeceğim bu arada. Hızlı lane push için tamamen. Tek sebebi bu arkadaşlar.
Tamam, tahribimizi patlatmadan aldık ya. Uf uf diyorum. Bak tahribi burada patlatacağım. Biraz sonra göreceklerinizi evde denemeyin arkadaşlar. Uyarımı yapayım. Aslında tam olarak evde denemeniz gereken şey ama evde denemeyin. Hemen bir dakika, kule ne yapıyorsun? Ne oluyor orada? Aa. Burayı tahriple açtık. Şimdi bin iki yüz gold ikinci kulelerden bir aldım. Üstüne iki tane ilk kuleleri yıktım. Şimdi geldim arkadaşlar, buradan inhibitöre kadar açacağım. Sonra topa çıkacağım, topu açacağım. Tamam, alsın bunu, sıkıntı değil. Alsın oynasın arkadaşlar onu. Alsın oynasın onu, sıkıntı yok. Aklıma bir fikir geldi. Daha midde bak bizimkiler bir tane bile kule alamadı, fark ettiniz mi? Oyundaki açılan bütün kuleleri sadece ben açtım arkadaşlar. Şurada red var mıdır? Allah be, olmaz mı ya? Red, bu arada red buff için nereden koştuğumu fark ettiniz mi? Bu böyle önemli bir şey. Aa! Alamasaydım söverdim. Tamam. <laughs> Red var, mahvolmuş var. Slow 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 slow. Her şey slow abi. Ee, şunun parası gelene kadar bir devam edelim. Daha kulelere vurmuyoruz. Daha bak vurmuyoruz, emin olun daha vurmuyoruz arkadaşlar. Bundan sonra var ya ki bu bufflanıyor arkadaşlar. altmış A D'ye altmış A D mi oluyordu? Öyle bir şeydi. Değil mi? Daha tam dövüş eşyalarına bakmadım. Ee, beni üzdüğü için Rito. Ee, ama bakacağım, onlara da bakacağım. Kanka bir akıllanamadın değil mi? <laughs> Gel sen bana vur, ben sana vurayım. Gel. Şimdi bunlar burada ne yapabilir ki? Bu ne kadar baskı yapabilirler? Nereye kadar baskı yapabilirler daha doğrusu? Ya bu, bu tutamaz bu arada. Kanka ikimiz de ısırıyoruz. Gel bakayım kim daha iyi ısırıyor. <laughs> Haydi gidelim. Bu build'in böyle bir sıkıntısı var. Geri düşmeyeceksin abi. Geri düşersen cacık. Minimap'e bakar mısınız? Sadece minimap'e bakar mısınız arkadaşlar? Bak. Adamların götünü açtım ben. <laughs> Şu anda götleri önümde yani. Birazcık e, argo oldu, özür dilerim ama adamların götü önümde yani. Canım ne isterse bu saatten sonra. Ne oluyor lan? Oğlum sen bak. Bak sen bir şey söyleyeyim mi? Gördüğüm en kötü Jinx'sin. Sen adam şey kullanıyor belli. Ah! Ben öleceğim değil mi? Tamam. Adam script kullanıyor. Burada yaptığı hareketlerden belli ama önüne bakmıyor. Gördüğüm en kötü Jinx'sin sen. Harbi diyorum, gördüğüm en kötü Jinx'sin. Yardık geçtik. Bu saatten sonra geri döndürme ihtimalleri yok. Bizimkilerin barona çekmesi gerekiyordu onları. Okey abi, çekemediler. Sıkıntı değil. Split push böyle güçlü. Bundan sonra daha da güçlü olacak. Sizden isteğim bir sonraki bu serinin devamında hangi karaktere bakalım. İsterseniz troll karakter de söyleyebilirsiniz. Ama yine de çok fazla şey yapmayın arkadaşlar. Anladınız değil mi? Hani bu seri birazcık daha şey olsun. Yine çekeriz. Olur olmadık karakterlerle Split'in kralını yaparım ben size. Yine de yine de böyle hani çok böyle şey yapmayın. Yani Yuumi ile de yaptırmayın yani. Anladınız değil mi? Yapamayız zaten. Video çıkmaz. Gerçekten görmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz şeylere ağırlık verelim. Ama trollünü de yapalım. Bundan bahsediyorum. Like'larınızı da esirgemeyin. Yani daha ne yapayım ben? Q atmaya gelirse bir döveceğim. Ama çıkacağız gideceğiz arkadaşlar. Çık. Oğlum C C'den çıkayım lan. Val kaçıyorum dedim de çıkamadım. C C'den vallahi çıkamadım. Zaten C C üç nokta on yedi saniye, altı saniyede öldürmüşler. Ah be kardeşim. Ben burada bir tur daha öleceğim büyük ihtimalle çünkü Jinx geliyor. Ama sıkıntı yok abi. Bir dakika. Hmm. Ölüme mi girsek? Yo, niye ölüme gireyim ya? Çıkalım gidelim abi şuradan. Çıkalım gidelim şuradan ya. Pıtı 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 pıtı. Jinx ultisi geliyor. Heh, tamam. Arkadaşlar ben bir fantazi yapacağım. Dominik'e gideceğim. Ee, şunun yüzünden karşımıza çıkıp duruyor diye. Ee, siz normal birazcık daha tanki bir şeyler. Ölü adamın zırhı çıkabilirsiniz bu arada. Bu çok güzel gidiyor. Tavsiye ederim. Bottan baskı yapar mısınız? Topu açayım ben. Sonra bitiririz zaten. Ya midden de yapabilirler bu baskıyı da. Mid biraz yakın ya arkadaşlar topa. O yüzden bota gönderiyorum çocukları. Bunlar burada buraya vurmaya çalışırken şuradaki minyon tutmalarının imkanı yok. Mantık bu. Aa, bizimkileri sürüyorlar. Oğlum bizimkileri mi sürdünüz? Siz neden dövüştünüz de orada böyle saçma sapan öldünüz be oğlum? Jinx'ler geliyor. Tamam abi, sıkıntı yok. Beni kesebilirsin. Hiç önemli değil. Lulu'su var yanında. Beyler. Heh, sürdürtmeyin kendinizi. Bizim daha Gragas'ımız yaşıyor. Tamam. Saçma. Vur abicim. Arkadaşlar zafere giden yolda her yol mübahtır. Bak küt diye buradan e, bir tane daha. Kanka sen ne yapıyorsun? Aa, ne yaptın oğlum? O hareket neydi? Çocuğun script olduğunu kesin eminiz bu arada. Okey abi. Script olsun, sıkıntı değil. Ne yaptığınız belli değil ya. Oyun bitirme konusunda çok kötüler abi. Ve benimki T F karakteri değil. Ben teamfight yapmak istemiyorum bu karakterle. Yar kardeşim. Yar hadi all mid. Gel. Gragas da geliyor. Gidip direkt bitirebiliriz şu anda ya. Direkt. Kanka adamları hoplatıp zıplatıyorum da. Aha. Ben gitmek istiyorum. Ben gitmek istiyorum. Kanka ben vallahi gitmek istiyorum ya. Siz ne yapıyorsunuz? Şu çocuk var ya bak tamamen kendi oyununu oynuyor ha. Öyle bir şey yok. Kanka ben teamfight yapmak istemiyorum ya. Vallahi ben teamfight yapmak istemiyorum sizle. Gel. Sizle teamfight yapmak istemiyorum ama sizle yaparım. Hadi hızlandır lan.
Hı. Bırak çocuğu. Şu Jinx'i bir, bir ısırayım bir arkadaşlar. Gel sen de. Tamam. Uf. Arkanızda Jinx yokken siz neyinize güveniyorsunuz oğlum? Manyak mısınız siz ya? Aa, bu ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Hasar tablosuna bir de kulelere verilen hasara bir bakalım haydi. yirmi üç kill alabilirsin ama hasarda beni geçemezsin abi. Çünkü ben orada iki tane ayı dövüyorum sürekli. Sen gidip bir K canlı adama tek atıyorsun. kırk beş K vurmuşuz arkadaşlar. Şimdi burasını çok merak ediyorum. Burasını çok merak ediyorum. yirmi K yapıştırmışız. Ya bu şu anlama geliyor. Aşağıdaki e, kule, ilk kulenin canı biraz azdı. Bir de burada sanırım şey yazmıyor. Alametin vurduğunu yazmıyor. Normalde yirmi beş K falandır alamet çünkü bir tane kuleye yarısına vurdu. E, inhibitörleri falan zaten yazmıyor diye biliyorum. Bu işte arkadaşlar. Kulelere fısıldayan adam bunu yapıyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi yorumlara belirtin. Like'larınızı da atarsanız e, devamı gelsin gelmesin benim de bir bilgim olsun. Hoşunuza gitmezse devam etmeyiz. Giderse de kesinlikle bana bildirin ama. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.